Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz gibi Brawl Stars arkadaşlar. Biraz görev yaparak mega kutuya geleceğim. Açacağım. Şimdi şunu bir açalım. Bundan hiçbir şey çıkmayacak. Şahidim arkadaşlar. Kupa kasacağım. Görev yapmayayım da biraz kupa kasalım. Hadi lan. 10.000 kupada sütü gelecek ya arkadaşlar. O yüzden biraz kupa kasalım. 10.000'e kadar değil de. Biraz kasalım arkadaşlar. <laughs> Evet. İlk büyükleri toplayalım. Aha. Şöyle. Ben de olsun. Kesin bana gelen yandı. Ananı. Lan bu beni öldürecek. Diye şahidimden. Çünkü öldürecek gibi gözüküyor ama öldüremiyor. Arkadaşlar, son anda kurtuldum. Ağlıyordum. Ama ben de hak etmiyorum. Bunu direkt ya. Konuşmayı unuttum. Gel lan Pam. Gelme lan Pam. Sana gel diyen mi var lan Pam? Gelme. Sana, sen gelme. Sen hiç gelme. Sen beni öl. Sana gelme diyorum. Bende ne var? Bo mu alsam? Emzo mu alsam? Rosa mı alsam? Rico mu alsam? Penny mi alsam? Frank mı alsam? Piper mi alsam? Bea mi alsam? Edgar mı alsam? Bea alsam. Çünkü çok güzel bir karakter Bea. Ben oynayabiliyor mu hiç bilmiyorum. Yorumlara yazın. Bugün iki video gelecek. Bir PUBG çektim. Bir de Brawl Stars. Ben bunun reklamını neden yapıyorum hiç anlamıyorum. Söyleyeyim yani. Mantığı var işte biraz. Dolaşıyorum eleman gibi ya. Aksesuarı çok güzel. Bu sizin gördüğünüz. Ona ben aşığım. Evlendim. De. Ağzına koyayım. Çünkü beni öldürüyor. Öldüremiyor da öldürecek. De. Sarı yanınca ne oluyordu galiba.
Be more annoying?
Ama ben Bea ile hiç oynayamıyorum ki. Ben niye Bak. Bak boku yedik. Beşinciyim, bir kupa aldım. Onun üç kupa almış mıyım?
Be cool.
Bir. Tabii ki mantıklısı. Edgar. Cam çekti Edgar. Cam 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 yetti. Cam çekti.
Boring.
Şu an ve ne lan? Aha. Ya oğlum. Akıncı bu geldi. Bir tane 29'a mı 30'a mı? Geldi, herkes sömürdü ama koyayım. Ben de sömürdüm daha doğrusu. Ben o şeyi bitiremedim. Herkes beni öldürdü. Adamlar pro çiftler katılmış. Lazali de katılmış o bedava ama benim maçımda değil. O almış da Allah belanı versin dedi. Ananı. Aman ya. Güzel oynadım değil mi? Çünkü o prolaştığını biliyorum.
Don't look at me.
Şu Emz'i alabilir miyim? Alamam. Çünkü o duruyor ya direkt. O benim canımı yenler. Yok, kesin şurada. Biliyorum neredeyim? Oğlum ya Emz hadi çık lan. Aha. Çık lan diyecektim. Sıkıyorsa çıktı. Kitap mı lan o? Ne yazıyor lan orada? Oğlum adınızı Türk yapın lan çünkü bu oyun Türk. Oğlum bir hesaplaşma buna bir bismillah deseydim lan diyerek öldürdüm.
Can't make me.
Amacımız kupa kasmak. Bence arkadaşlar tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna diyerek kasalım. Ne farkı var ki, yine aynı kupa, yine aynı sayı.
I could do this if I wanted to.
Ya da farklı. Söyleyemedim. Bu Edgar'ın tek bir kötü yanı var. Uzaktan vursa daha onu uzaktan daha güzel yapabilirlerdi. Dibine giriyoruz adamların. Onlar da bizim ağzımıza sıçıyor. Hele bir Shelly var ya, özel gücü. Ultili Shelly ağzımıza sıçıyor. Da bu Rico benim ağzıma sıçacak. Yakalıyor ve ondan sonra Bulut geliyor, Bulut alıyor. Bulut şuraya kaçıyor, ondan sonra Max alıyor. Ve iki kupası gidiyor ve Max almaya düşünüyor. Ve ondan sonra ne alıyor? Max alıyor. Max'i seç diyor. Oyna diyor ve bitiyor oyun.
Turbo time!
Rororine. Bak. Video da yüklü değil. Peş peşe yüklü.
Who did that?
Video atabilirim, atmayabilirim de.
Time to slow down.
Hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Move those feet to the boombox beat.
Ben şu an şok içindeyim. Şok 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 sana yeter, şok şok şok. Ne oldu, ne bağırıyorsun sen diye. Arkadaşlar, uzun zamandır Call of Duty atmıyorum. Yarın da bir Call of Duty atayım arkadaşlar. Kalktım. Call of Duty. Call of Duty uzun zamandır atmıyorum. Bir hafta olmuştu. Bütün olması mümkün değil ya da 2 hafta, bilmiyorum. Kaç günde. Gerçi adam gibi oynuyorsun da pek oynayamıyor gibi görüyorum. Adam olamıyor. Oğlum ben ona mı? Tamam dedik. Aha, El Bo var. El Primo diyecektim Bo'ya. El Bo. Bak Albay bir şey buldum. Arkadaşlar, kanalımız 10.000 abone olsun. Bakın. 10.000 abone olsun. Tamam, 15.000 abone olsun ya da. Ondan sonra siz de 10.000 abone olunca arkadaşlar Albayrak çıkmaz inşallah. Albayrak çıkana kadar ödev yapacağım. <laughs> 10.000 abone olur, 15.000 abone olunca Lo çıkartana kadar dondurma yiyeceğim. Arkadaşlar, hadi bir 10.000 alalım. Göreyim. Ama olursam dedim. Olmazsam demedim. Kankitişkom kuzenimi çağırdım. Kuzenimin hesabını da göstereyim. Evet, bakmayın ya da. Benim hesabıma bakın. Cillop hesabı. Mis gibi bir hesap yani. Gol etti.
Slow and steady wins the race.
Ya. Bu video 14 dakikalık olsun ya da canım çekti. Siz istediniz, siz yapıyorum.
I might be slow, but I can sure make
Ben burada kesin bu. Ama ben elmas kapmaca mı açmışım? Arkadaşlar, hiç elmas kapmaca açtığımı hatırlamıyorum. Ya da o bölüm gitti. Ben çünkü hiç haritalara dokunmadım.
Slow and steady wins the race.
Yine hiç haritalara dokunmadım ben. Ama dokunmadım ya, unuttum.
Just gonna rest you.
Lan oğlum, ben Gale'le oynayabiliyor mu oynayamıyor mu hiç bilmiyorum. Lan! Yok! Oraya mı atladın?
Oh, Gale, you silly sausage.
Lan oğlum, hadi lan. Arkadaşlar. Taktik Gale'a girdim. Su gibi bir yerde görürsem onu oraya çek. Orada duracak. Kesin durmaz da. Kesin ama deneyeceğim. Deneme. Her şeyi dene. Dene ya. Dene. Daha duvarı çekemedi. Onu nasıl çekeceğim anlayamıyorum.
No rest for the wicked.
Hı hı hı. Yani arkadaşlar, toplam 24 dakikalık bir video çekeceğim. İki videoyu göndereceğim. Ben videoyla neden uğraşıyorum? Mesela Edgar, ölürsen hayatım solar. Ölme. Lan kaç. Ve adam da 20 oldu. Bende daha bir yok. Tam öldü. Ölmedi. Öldü. Ben hep bunu öldürüyorum. Ne yapayım? Canışım. Sen niye oraya gidiyorsun? Senin kafan var mı? Ananı. Tam da oyunu yeniyorduk bu arada. Kimde lan?